Yılmaz abiden bunu teklif olarak isteyecek.
Yılmaz neredesin?
Yılmaz neredesin? P C'lerimizi yeniler misin? Of.
Oo.
Yılmaz, <laughs> Yılmaz neredesin?
<laughs> Yılmaz neredesin? P C'lerimizi yeniler misin? Bir de benim klavye mouse'u yeniler misin?
Bir de bizim ekranları bozuk da ben iki yüz kırk kullanıyorum.
<chuckles> Oo.
Of. üç yüz altmış alalım mı?
Bir de bana direksiyon seti. Oo.
Direksiyon setleri.
Gel yanıma.
Yılmaz abim gel yanıma.
Yılmaz abim.
Salla kalçanı canım.
<laughs>
<laughs>
Kısmını kaplıyordu. Geri kalan her şey yapay zeka ve Nvidia'nın geleceği şekillendirecek teknolojileri üzerineydi.
Bu çeyrek ne yapacağız? Planlayalım.
Öyle akıl almaz şeyler.
Bu çeyrek ne yapacağız? Planlayalım. Sexy body. <laughs> Sallaya dur. Saçın vücudu. <laughs>
Hayır, Asus M S I'ın Gigabyte'ın.
Koptum.